İyi misin patron?
Niye sordun ki?
Hiç. Dalgın görünüyorsun da.
Düşünüyorum Davul. Ben bu hadise başıma geldiğinde yattım çıktım. Çıkar çıkmaz Süleymaniye Camisi'ne gittim. Bilirsin değil mi?
Şey değil mi bu Beyazıt tarafı?
Koskoca Mimar Sinan'ın ölümsüz abidesini bilmiyorsun. Öyle mi Davul?
Biliyorum tabii abi. Sultanahmet falan.
Yanlış besleniyorsun, kafan çalışmıyor Davul.
Doğrudur abi.
Neyse gittim camiye, tövbe ettim. Bir daha kimsenin canına kast etmeyeceğim dedim. İşime gücüme bakacağım dedim. Ama bu pislikler bana tövbemi bozduracaklar.
Allah korusun abi. Müşteriler birazdan gelir. Kapıda kimse yok. Ne yapacağız abi kapıyı?
Bir iki telefon ettim, kimse işi kabul etmedi.
Beyazı duydu tabii herkes.
Ama merak etme, ben kapıda duracak bir yiğit buldum sonunda.
Kim bu Yiğit abi?
Kamuran Külüs.
Ama patron yani.
Ne diyorsun baba sen?
Sakin ol.
Ya o benim... Baba böyle bir şey yapmış olamaz. Kim söyledi sana bunu?
Arada buluştuk. Ayrıca Elif'i de gördüm. İyi durumu, merak etme, bir şey yok.
Ya ben kafayı yemek üzereyim ama şu an. Neredeler baba söyle lütfen. Olur mu böyle bir şey? E şimdi o zaman benim de işin içinde olduğumu düşünüyordur.
Öyle olmadığını biliyor.
Bana niye söylemedin baba?
Söylüyorum işte.
Neredeler baba söyle lütfen.
Otur, otur oğlum, otur. Telaşla halledilecek bir şey değil bu.
Bir telefonunu alabilir miyim?
Ne yapacaksın?
Necmi'yi arayacağım. Senden ararsam açar.
Özgür, sakin ol ve beni dinle. Şu anda yapabileceğim bir şey yok. Yarın değiş tokuş yapılacak ve konu kapanacak. Sen sonra Necmi'yle hesaplaşırsın.
Of.
Azem. Benim aklıma bir şey geldi de bir gelir misin?
Ne geldi?
Pavyonla ilgili bu kapı işini aile içinde mi halletsek?
Hı.
Vay çakallar vay.
Ne yapıyoruz şimdi? Sıkalım mı, ne yapalım?
Hayırdır oğlum, sıkalım bakalım ne oldu?
Artık Kurudal'ın adamıyız abi. Sıkarız, nedir yani?
Sakin ol oğlum, sakin ol. Reyaz Bey kızımı alana kadar gürültü çıkarmayın dedi. Bu tosuncukların hesabını sonraya bırakacağız yani. Hadi yürü.
Hayda! Beni içinden atsın ya, bense biçime atsın. Pa biçilmez aşkımı sen kaça satsın. Deliye dönerim geriye asla. Anladım yar niyetin başka. Gına geldi de sen gelmedin bendeki aşka. Söyle sevdan bana kaça patlar. Oyulmuş hep sendeki aşkla. Mevzuatlı karıncalar değil, dönen dolaplar. Deliye dönerim geriye asla. Anladım yar niyetin başka. Gına geldi de sen gelmedin bendeki aşka. Söyle sevdan.
Hocam ben size gerekli hürmeti göstermedim. Kusura bakmayın.
Önemli değil Kamuran Bey. Sen iyi bir adamsın.
Bir şey soracağım.
Buyur.
İnsanlarla ilgili ilk intiba neden hep yanlış çıkıyor?
Aceleden herhalde.
Herhalde. Yer misiniz? Limonlu, sumaklı turp.
Yok, almayayım ben.
Bayır turbu ama.
Ne alayım peki madem bayır turp.
Al hocam, çok faydalı. Haksızlığa uğruyor.
Kim?
Turp yeterince tüketilmiyor.
Turpla ilgili bile ön yargılı insanlar değil mi?
Çok güzel örnek oldu. Turptan anlamayan adamdan nasıl anlasın?
Değil mi?
Söyle sevda bana kaça patlar. Oyulmuş hep sendeki aşklar. Mevzuatlı
Baba, bana şu salağın nerede olduğunu söyler misin lütfen?
Ne yapacaksın söylersem?
Baba, lütfen.
Anladım ya niyetin başka. Gına geldi desen gelmedi bendeki aşkla. Söyle sevda bana kaça patlar. Oyunmuş hep sendeki aşkla. Mevzuatlı karıncalar değil, dönen dolaplar. Hayda! Millet de biter, biz de azalır. Teşekkür ediyorum.